Devlet nerede, devlet nerede, devlet nerede?
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim. Ben.
Şimdi şunu anlatmam gerekiyor. Kızılay. Aslında Kızılay biliyorsunuz Hilal-i Ahmer eski adıyla. Dünyada Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nda Kızıl Haç örgütü var. Kızıl Ay yani Hilal-i Ahmer örgütü Kızıl Haç'a karşı, Hilal biliyorsunuz bizim Türk topraklarının, İslamiyet'in simgesi Hilal. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de bayrağında Hilal var. Hilal-i Ahmer Kızılay kuruluyor ve Kızılay aslında tamamen afetlerde, zor günlerde kimin kimsesi olan, insanlara yardım ulaştıran, destek olan, ayni ve nakdi yardım yapan gerekirse bir kuruluş. Fakat 2018 yılında, yani AK Parti döneminde her şey nasıl paraya tahvil edildiyse ve her şey nasıl maddileştirildiyse Kızılay 2018 yılı sonunda Kızılay Yatırım Holding AŞ adını alıyor ve 8 şirket kuruyor. Bakın Kızılay'ın 8 tane şirketi var. Aslında Kızılay bir dernek. Vakıflaşıyor ve 8 şirket artı 2 iktisadi işletme kuruyor. Yani 150 yıllık Kızılay'da 150 yıl olmuş. Kimsenin aklına gelmiyor şirketler kurmak, holdingleşmek ama ciddi ciddi bir ticaret dönmeye başlıyor orada. Şimdi dönüp bakalım kimler varmış bu şirketlerde. 25 Aralık 2011'de, 2001'de kurulmuş Kızılay Ar-Ge ve Bilgi Teknolojileri Ticaret AŞ, bir böyle bir şirket var. Kızılay Sosyal Dayanışma ve Ticaret AŞ 7 Ağustos 2020'de kurulmuş. Kızılay Lojistik AŞ 3 Temmuz 2020'de kurulmuş. Kızılay Bakım AŞ 4 Mart 2020'de kurulmuş. Kızılay Çadır ve Tekstil AŞ 20 Haziran 2019'da kurulmuş. Kızılay Çadır ve Tekstil İktisadi Teşekkülü var. Daha önceden 1954 yılında kurulmuş. Bu şirket buna devşirilmiş. Yani bir şirket tüzel kişiliğinde değişiklik yapılmış. Kızılay Sistem Yapı AŞ var. 2 Ağustos 2019'da kurulmuş. Kızılay Kültür ve Sanat Ticaret AŞ var. 20 Haziran 2019'da kurulmuş. Kızılay Sağlık AŞ var. 16 Mayıs 2019'da kurulmuş. Şimdi geliyorum. Kızılay Gayrimenkul ve Girişim Sermayesi Portföy Yönetimi AŞ var. 10 Mayıs 2019'da kurulmuş. Bir daha okuyorum. Kızılay Gayrimenkul ve Girişim Sermayesi Portföy Yönetimi AŞ.
Portföy yönetimi. Peki. Şimdi bir de Kızılay Maden Suları var biliyorsunuz. Kızılay 1926'da kurulmuş. Doğru mu okuyorum? Evet, 1926'da kurulmuş. Kızılay İçecek İktisadi Teşekkülü. Kızılay İktisadi İçecek Teşekkülü. Bu 21 Ocak 2019'da Kızılay İçecek Sanayi ve Ticaret AŞ olarak kurulmuş. Son olarak bütün bunların çatı örgütü 30 Aralık 2018 Kızılay Yatırım Holding AŞ olmuş. Şimdi bunu nereden okuyorum? Kızılay Yatırımı'nın Holding'in 2021 yılı faaliyet raporundan okuyorum. Şimdi satış adetlerine bakıyorum. Çadır satıyor, bayağı satıyor. 2019'da 16.246 adet satmış. 2020'de 36.998 adet satmış. 2021'de 12.092 adet satmış. Yani bayağı bir işletme, büyük bir işletme bu. Ben bunların hiçbirine itiraz etmiyorum. Yani sen devletin, yani halktan aldığın parayla veya devletin çeşitli kurumlarından aldığın desteklerle, vergilerle, onlarla bunlarla, Cumhurbaşkanlığının özel kararnameleriyle paradan para kazanıp daha fazla yardım için, daha kaliteli, daha hızlı ulaştırmak için bir takım üretim bantları kurabilirsin, şirketler kurabilirsin. Daha fazla insanı daha kaliteli eğitmek yapılanmalara gidebilirsin. Bunların hiçbirine itirazım yok. Ama ortada bir de AFAD gerçeği var. Bu Kızılay'dan bahsediyoruz. Şimdi devam ederken yayına bir tekrar çok teşekkür ediyorum bu arkadaşlarıma, destek gönderenlere. Dün bir video vardı. Size onu eğer izin verirseniz göstereceğim. Şuradan bir saniye müsaade edin. Dün ben yayından sonra şöyle bir şey yaptım. Çıktım ve Murat Ağırel'le bir kısa bir konuşma yaptım. Buyurun.
Nerede devlet, nerede devlet, nerede?
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim. Ben.
Kızılay'a sorunca ve Ahbap'la konuşunca bunun ne yazık ki doğru olduğunu öğrendim. Miktarını öğrendim. Ve bunu haberleştirdim. Tabii ki bunu daha başka kurumlar da mesela Türk Eğitimler Birliği 5 tane 76 metrekare büyüklüğünde çadır almış. Yani tanesi 160 bin liraya gelmiş.
Evet.
Toplamda 800 bin TL para ödemişler. Kızılay ne yazık ki ticarethane haline gelmiş. Ücretsiz dışarıda soğuktan tir tir titreyen yurttaşlara bu çadırları dağıtmak yerine ne yazık ki parayla satmayı öncelemiş. Yaptığı açıklamalarda Ahbap da bunu doğruladı. Ama daha bitmedi. Daha çok var Serdar Bey. Çok var.
Var mı?
Daha çok var. Çadır ya. 160 bin lira nasıl olabilir ya? 76 metrekare sahra çadırı. Çadır bu neticede en nihayetinde.
Skandal patladığından beri ben gözlerime inanamıyorum ya. Gözlerime inanamıyorum. Sen kalkıyorsun, binlerce çadır deponda var, afet olmuş, insanlar enkaz altında, enkaz dışında kalanlar, yağmur altında ve sen çadır satıyorsun ya.
Kızılay'ın kuruluş amacı ve görevleri. Madde 6, fıkra 1, ihtiyaç anında dayanışmanın, ızdırap anında şefkatin, farklılıklar karşısında hoşgörünün, savaşın en kızgın anında insancılığın, merhametin, tarafsızlığın ve barışın simgesi olan.
Satıyorsun. Kaldı ki senin yani şeyi var. Kuruluş belgen var. Kuruluş belgende çok açık bir şekilde yazıyor. Buyurun okuyayım size orada. Şimdi bunu yayınladım dün. Murat'la konuştuk. Murat'ın oradaki ifadesine dikkat ettiyseniz Murat Ağırel diyor ki abi diyor başka belgeler var, başka şeyler var. Şimdi burada anlatamam. Onun kendi haberi, kendi söylediği şey. Ama gerçekten çok ağır bir takım iddialar var. Bazı müsteşarlarla ilgili, bakın bazı müsteşarlar diyorum. Kızılay'ın bulaştığı, AFAD'ın bulaştığı bazı alımlarla ilgili bir takım dosyalar var. Şimdi bir yandan da şöyle bir şey var biliyorsunuz. İktidar çöküyor ve bu çöküş esnasında bu AK Parti içinde olur, MHP içinde olur. Bulunduğu koltuk itibarıyla attığı imzadan dolayı hesap verecek olan bürokratlar var. Veya koltuğunu korumak isteyen bürokratlar var. Bunlar bu belgeleri, bu bilgileri sızdırmaya başladılar. Bunların bir kısmı FETÖ'cü, FETÖ'ye kayıyor. Bir kısmı basında, medyadaki isimlere gidiyor. Bu yoksa bu dosyalar işte yani nereden öğreneceğiz bunları biz? Böyle bir takım şeyler var. Ama benim öğrendiğim ayın 20'si gibi civarında söylemiştim bunu galiba. Erdoğan'ın gerçekten o bir toplantı yapıyor Beştepe'de ve çok öfkeli bir şekilde, çok öfkeli bir şekilde bunun hesabını sorumlularından tek tek soracağım diyor. Yani o bize yansıyan öfkesi var ya, hani şu öfkesi.
Bu denli ahlaksızca yaklaşmak yenilir yutulur bir şey değildir.
Tek adam rejiminin getirdiği sorun bu. Yani başkomutan Erdoğan. Dolayısıyla başkomutan talimat vermediği için asker kışlasından çıkmadı. Bir şeyden çekindiği için mi silahlı kuvvetleri devreye sokmadı? Ya çıkıp özür dilemiyor. Hakaret ediyor ve çok ağır hakaret ediyor. Bir cumhurbaşkanının çıkıp hata ettik ama hızla yaraları saracağız demesi gerekir. Tutamazsa kendini ana avrat küfredecek. Sen Türk Silahlı Kuvvetleri'ni devreye almıyorsun. Net. Yani net. Şimdi ben bunu hatırlarsanız şeyde konuştum, yayında konuştum. Bu ahlaksız, adi, namussuz, şerefsiz, Erdoğan'ı tanıyan bilen bilir. Yani sinirlendiğinde gerçekten etrafındakilere çok ağır hakaret eden biri, edebilen biri ve çıkıyor hakaret ediyor. Ben bunun hesabını soracağım diyor. Çünkü sonuçta bu mağlubiyetin sebebi tek adam rejiminin bu koca heyula devlet yapısını böylesi bir kriz anında, yani süratle aktive edilmesi gereken en kritik birimlerin aktive edilmemesinin sorumluluğunu dönüp en yakınındaki bakanlıklardan başlayarak, bakanlardan başlayarak ben bunun hesabını soracağım arkadaşlar diyor olması. Dün ben size mektup okudum burada. Bir subayın Hatay'da ağlayarak okudum o mektubu. Yani bir kışla komutanının verdiği talimatla çıkıp insanları nasıl kurtardığını anlattı. O metin yüzünden Ekşi Sözlük kapatıldı. Yani eğer ki eski Türkiye olsaydı, o beğenmedikleri eski Türkiye, ki Gölcük depreminde gördük, on binlerce asker anında kışlasından çıkıp müdahale etti. Belki de ciddi anlamda insan sayısı bugünle kıyaslasak hayatta kalabildi, kurtarılabildi. Bunu asla bilemeyeceğiz. Ama şunu biliyoruz, ilk 2 gün boyunca, bu arada ya çok teşekkür ederim. Beni acayip utandırıyorsunuz. Alpi <laughs> 50 lira yollamış. Çapkın, M. Çapkan 109 lira yollamış. Bütün ekip adına çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ne kadar güzel bir duyguymuş bu ya. Patronum yok, maaşım yok ama <laughs> patronum sizlersiniz. Sizlerden para geliyor böyle 100 lira, 50 lira. Çok anlamlı buluyorum. Çok teşekkür ediyorum ya. Gerçekten çok tatlı. Şimdi Erdoğan'la ilgili anlatıyordum bunu. Bu öfkesini ben çok iyi bilirim. Yani örnek vermeyeceğim ama hani öfkesini kontrol edemediği vakit yanına yaklaşılmaz insanlar vardır. Erdoğan balık burcu bu arada. Yani çok duygusaldır. Bazı görüntülerde görürsünüz mesela böyle ağlar, günü gelir çok sinirlenir. Yani nereden biliyorsun? Ben de balık burcuyum, <laughs> oradan biliyorum. Yani çok duygusaldır balık burcu. Ama tabii o duygusallık onun o siyasi zekasının bugün geldiği o ustalık evresi vardı ya, çıraklık, usta olduk. Ustalık evresini affettirmez. O başka bir şey. Bugün Türkiye'nin geldiği bu noktada, bu sistemin geldiği noktada hal ortada. Ama altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Biz bunu bu sivil dayanışma ağları diyorum ya, bunu özellikle söylüyorum. Ben burada kalkıp farkındaysanız bunlar TUKK, aman CHP gelsin, CHP'de çok iyi demiyorum. Aman İyi Parti gelsin, Meral abla gelir her şeyi çözer demiyorum. Ali Babacan gelsin, bu iş hemen biter demiyorum. Temel Karamollaoğlu gelsin, yemin ediyorum beni hiçbir parti, hiçbir siyasi görüş ilgilendirmiyor. Benim derdim bu topraklar, bu vatan, bu Türkiye, bu bayrak ve bir vatandaş olarak endişe duyuyorum.
Devlet nerede, devlet nerede, devlet nerede?
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim. Ben.